Evet, parçada anlamda bir diğer kısım metin karşılaştırma arkadaşlar. Buyurun hocam.
E, metin karşılaştırma soruları, e, teşekkür ederim, mersi.
Kalem. Rica ederim.
E, metin karşılaştırma soruları parçada anlamın önemli bir kısmını oluşturuyor. E, bize genelde iki tane metin veriliyor ve bu metinler arasında bir kıyas yapmamız bekleniyor bizden. E, iki metni karşılaştırmamızı bekliyor dediğimiz gibi.
Hı hı.
Hangi özelliklerine bakacağız peki biz bu metinleri? Yani her şeyini mi karşılaştıracağız? Tabii ki hayır. Şunları karşılaştırıyoruz. Metnin ana düşüncesine bir bakacağız. Onları bir kıyaslayacağız. Metnin konusu neler? Ona bakacağız. Metinde yardımcı düşünce olarak ne kullanılmış ona bakacağız. Ve metinde nelere değindiğine dikkat edeceğiz.
Metnin ana düşüncesi, konusu, yardımcı düşüncesi, nelere değinildiği.
Yardımcı düşüncesi. Evet, bunlara bakacağız.
Peki.
Ee, şimdi biz bir metin oluşturduk. Bu metinler üzerinden gidelim istiyorum. Soru anlamında gidelim istiyorum.
Hı hı.
Ee, bir saniye hemen bir şeye bakayım. Tamam. Tamam.
Oo, bak.
Ha, tamam.
Peki.
Ee, rica etsem.
Tabii ki okuyayım. İç mimarlık bir mekanın işini, pardon, ışık ve yansıyor da <laughs> bir daha başlıyorum. İç mimarlık bir mekanın içini işlevsel ve estetik hale getiren bir meslek dalıdır. İç mimar müşterinin isteğine göre bir mekan tasarlarken fiziksel, ekonomik ve konfora bağlı istekleri de göz önünde bulundurmak zorundadır. Malzeme ve dekor konusunda da estetik davranmak zorunda olan bu meslek dalı ülkemizde son zamanlarda gözde konumdadır. Ülkemizdeki mezun sayısı son verilere göre otuz bine ulaşmıştır. Epey fazla aslında.
Ben salladım onu.
Ha, sağ olun. <laughs> O biraz atmadı. otuz bin çok fazla değil mi?
Ben parçayı yazarken onu birazcık atmış olabilirim.
Hı hı. Peki.
Şimdi ikinci bir metnimiz var. Mimarlıkla ilgili bu da.
Hı hı. Mimarlık binaları ve diğer fiziki yapıları tasarlama, kurma, sanat ve tasarlama, kurma, sanat ve bilimidir. Dini yapılardan saraylara, okullardan kütüphanelere kadar birçok estetik alan tasarlar ve bu yapıları bulundukları yerin sanat eserlerine dahil ederler. İnşaatlar yapılırken mimar bulundurma zorunlulukları vardır ve mezun sayısı otuz beş bini bulmuştur.
Bu da yine benim salladığım bir rakam. Şimdi iki tane metin var elimizde. Bu metinlerden biri iç mimarlıkla, diğeri de mimarlıkla ilgili. Biliyorsunuz bunların ikisi aslında farklı iki tane e, meslek bizim için.
Hı hı.
Bu parçalardan hareketle e, nasıl çıkarımlarda bulunabiliriz? Bir onlara bakacağız. Mimarlığın ortak özelliklerini bulmaya çalışıyoruz. Çünkü bize soruda bu iki metindeki ortak ya da tamamen birbirinden ayıran iki şey soruyor ki genelde ortak olanını soruyor.
Hı hı.
Bakalım şimdi. Bir meslek, meslek dalı oluşu. İkisinde ortak özelliği mi?
Evet, her ikisi de birer meslek.
Evet. İkisi de meslek, hatta mezun sayılarını falan bile verdik.
Ekonomik olmak zorunda oluşları.
E tabii ki her ikisi de, bir dakika, ikinci de ekonomik olmak zorunluluğu var mıydı?
İkincisinde ek- bakalım şimdi iç mimarlıkta ekonomik olmak zorunluluğu var.
Mimarlıkta var, iç mimarlıkta vardı ama
Peki mimarlıkta hiç ekonomiklikten bahsediyor mu?
hayır, bahsetmiyor.
Hayır, bahsetmiyor. Şimdi biz kendi kafamızdan akıl yürütebiliriz ama biz kesinlikle metne kalma zorunluluğumuz var. Ona bir dikkat edelim. O zaman ekonomik olmak zorunda değil bunlar.
Hı hı.
İkisinin de mekan tasarlamaları.
Biri iç mekanı tasarlıyor.
Tasarlıyor.
Diğerisi dış mekanı çevresel etkileri de göz önünde bulundurarak tasarlıyor.
Bulundurarak tasarlıyor. Sonuç itibariyle her ikisi de mekan tasarlıyor.
Tasarlıyorlar.
Bunu paragraflardan çıkarabiliriz.
Hı hı.
Her ikisinin de bilim olması. Bakalım. Bunun için dedik ki sanat ve bilimdir dedik mimarlık için.
Hı hı.
İç mimarlık için bir meslek dalı olduğunu söyledik. Estetik var dedik, sanat dedik ama bir bilim dalı olduğunu söylemedik.
Söylemedik.
Dolayısıyla ikisinin de bilim dalı olması gibi bir şey söz konusu değil.
Mezun sayısının otuz binin üzerinde olması, iç mimarda otuz bine ulaşmıştır diyor ama otuz bini geçti demiyor.
otuz bin ulaşmış. otuz, ama otuz bine ulaşmış.
Hı hı. otuz bin. otuz bin bir değil ama.
otuz bin. Ama otuz bin de otuz binin içinde dahil değil mi hocam? Matematikçisiniz ya.
Hayır ama bak ne diyor burada? Diyor ki mezun sayısı otuz bin üzerinde. Ha, otuz bin ve üzerinde. Tamam, şimdi oldu.
otuz bin ve üzeri olarak düşündüğümüz zaman şimdi biri otuz, biri de otuz beş olduğuna göre ikisini de kabul edebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ortak olduğunu varsayabilirim. Mezunların kolay iş bulabilmesi.
Kesinlikle ikisinde de öyle bir şey yok, söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Gerçek hayattan e, şeyler, bağımsızlar.
Bağımsız. Buraya bakarak söyleyeceğiz biz.
Şimdi e, inşaatlar yapılırken mimar bulundurma zorunlulukları var ve mezun sayısı otuz beş bunu geçmiş. E, biz bunlar için böyle bir şey söyledik mi? Hani iş bulması konusunda.
Hayır, yani mimar bulundurma zorunluluğu vardır demek aslında mimarlar için güzel bir şey. Ama bu kesinlikle o işi sen alacaksın diye bir şey yok. Bir başkası da katılabilir.
Evet, kolay iş bulabildiklerini söyleyemiyoruz. Sadece gözde olduğunu söyleyebiliyoruz iç mimarlık için, o kadar. Konforlu alan tasarlamak zorunda olmaları. Hemen gene bakıyoruz. Konforlu olmak zorunda mı? Ee, iç mimarlıkta fiziksel, ekonomik ve konfora bağlı istekler olduğunu söylemiştik. Ama mimarlık için konforla ilgili herhangi bir e, şeyimiz yok. Bir zorunluluğumuz yok.
Hı?
Dolayısıyla bu da ortak değil. İkisinin de bina kurma yetkisine sahip olması, iç mimarlık için sadece iç mekan tasarlar dedik ama mimarlık için bina kurma yetkisi var yazıyordu paragrafımızda.
Hı hı.
Dolayısıyla ortak olan özellikleri ve ortak olmayan özellikleri bu şekilde belirleyebiliriz.
Yani sadece metne bağlı kalacağız.
Te kesinlikle.
Dışarıdan kafa yürütmek yok.
Yani şöyle demeyeceksin ya, benim amcamın oğlu mimar, çok kolay iş buldu. O zaman bunun iş bulma olanağı var. Ya böyle bir şey yok.
Evet, tamam, şimdi anladım. Bu arada bugünkü ojeleriniz gri. O da dikkatimi çekti.
<laughs>
Her hafta farklı bir renkle geliyoruz buraya. Metnin dil ve anlatım özellikleriyle devam ediyoruz. Buyurun lütfen.
Şimdi metnin dil ve anlatım özelliklerine bakarken bir metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili bir soru çözerken nelere dikkat edeceksin? Önce bir şıklara bakacaksın. Tamam mı? Şıkları şöyle. Soru kökünü okudun.
Hı hı.
Hemen ardından nazik bir şıklara bir göz at. Ardından paragrafı oku.
Ve paragrafı okurken zaten şıklar senin aklında kalacağı için minik bir eleme sistemi olacak bu senin için.
Hmm.
Çok daha rahat hareket edeceksin. Şimdi bu soruyu mesela çözelim birlikte nasıl olduğuna bir kendin bak. Yukarıdaki metnin dil ve anlatım özellikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi. Hemen şıklara bakıyorum. Kelimelerle resim çizmek amaçlanmış, koklama duyusuna yer verilmiş, eksiltili cümlesi var ve ikilemelerden yararlanmış. Tamam, bunlar şu an benim aklımda. Bakayım. Gözünüzü kapatın ve bir yer hayal edin. Papatyaların ruhunuzu okşayan kokusu, gökyüzüne uzayan ağaçlarla kurulmuş bir salıncak, yeşille mavinin en güzel tonunu görebileceğiniz, ufuk çizgisini elinizde tutabileceğinizi hissettiğiniz bir manzara. İşte ben böyle bir köyde büyüdüm.
Bu paragrafı siz mi yazdınız?
Evet.
Ben de yazarım da böyle yazamam herhalde.
<laughs> Şimdi aklınızda mı canlandı böyle bir yer?
<laughs> Çok güzel. Evet. Hı hı.
Ha, o zaman demek ki ben kelimelerle resim çizmeyi amaçlamışım bu paragrafta. Yani bunları ben okurken gerçekten şurada hayal etmeye başlasan, gözünü kapatsan gerçekten o papatya kokularını almaya başlayacaksın. İşte bu kelimelerle resim çizdiğimin göstergesi. Diğer bir adıyla betimlemeye başvurulmuştur da diyebilir.
Hı hı.
Koklama duyusuna yer verilmiştir. Papatyaların ruhunuzu okşayan kokusu. Evet, koklamaya yer verilmiş.
Hı hı.
Eksiltili cümle demiş. Şurada bir üç nokta görüyorum. Manzara dedi. Yargıyı bildirmeden üç noktayı pıt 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 koydu. O zaman bu eksik bir, eksik bir cümle.
Evet. Yani burayı istediğin şekilde doldurabilirsin aslında.
Eksiltili bir cümle. Evet. Bu demek. İkilemelerden yar- bunu da tamam dedik. İkilemelerden yararlanılmıştır diyor. İkileme paragrafımızın içinde yok. Dolayısıyla cevap.
İkileme deyince masmavi, yemyeşil onlar mı oluyor?
Hayır, o, onlar pekiştirme.
İkileme neydi?
E, hani mavinin daha çok tonlu söyleyen, daha baskılı söylüyorsunuz. İkileme şöyle. Yalnız yalnız, hızlı hızlı, abur cubur gibi, evet.
Ha. Şarıl şarıl o da yansıma.
Ama o da ikileme.
O da ikileme.
İki kere kullandığı için.
Tamam, bu soruyu ben çözeceğim o zaman.
Tamam. Vereyim mi?
Yukarıdaki metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Anlatılanlar okuyucunun zihninde canlandırılmaya çalışılmış. Demek ki bu standart bir cümle herhalde.
Ha evet.
Metin birinci ağızdan anlatılmıştır diyor. Deyimlerden yararlanılmıştır. Devrik cümlelerden yararlanılmıştır. Şimdi cümleyi okuyalım.
Çok özür diliyorum. Bir şey diyebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi eğer orada gerçekten sizin kafanızdan okuduğunuz gibi deyimlerden deseydi ben burada bir tane deyim bulsam olmazdı. En az iki deyime ihtiyacım vardı. Deyimden yararlanılmıştır dediği için tek bir deyim beni kurtarır.
Ha, orayı ben tabii önemsemeden okudum ama deyimden.
Ha, deyimlerden dediniz ama o bizim için önemli bir detay. Eğer deyimlerden diyorsa minimum iki tane deyim bulmak zorundasın paragrafın içinde çünkü.
Tamam. Kulakları sağır eden bir ses duydum. Rüyada olduğumu zannettim. Babamın beni kucağına alıp hızlıca dışarı çıkardığını ve anneme de oğlanı sen al diye bağırdığını hatırlıyorum. Rüyada mıydım, gerçek miydi? O zaman ayrımına varamamıştım. Dışarı çıkınca bağırmaktan kısılmış bir sesin deprem diye fısıldadığını hatırlıyorum. Yan binamızın yerle bir olduğunu görünce deprem kelimesini daha önce hiç duymamış olmama rağmen nasıl bir felaket olduğunu anlamıştım ki doksan yedide mi doksan dokuzda yaşanan depremde bu tarz olaylar ne yazık ki çok fazla yaşandı.
doksan dokuz.
Peki anlatılanlar okuyucunun zihninde canlandırılmaya çalışmıştır tabii ki. Çünkü e, bir nevi etrafta yan taraftaki sesin kısık sesle deprem diye e, seslenmesi, yerle bir olmuş bir bina gözümde canlandı şahsen benim. O zaman bu doğru. Birinci kişi ağzından anlatmışıldır. Ben bir kız çocuğunun ağzından ya da bir erkek çocuğunun ağzından anlatıldığını hissettim burada.
Şöyle mesela duydum, ben duydum, ben zannettim diyor.
Duydum diyor. Hı hı. Birinci şahıs.
Demek ki kendi anlatmış, kendi yaşamış. Birinci şahıs.
Hı hı. Deyim var mıydı? Kulakları sağır eden bir ses. Kulakları sağır olması bir deyim değil herhalde.
Kulakları sağır eden bir ses yok. O benzetme gibi daha çok.
Ben, ço- sesin şiddetini rüyada olduğumu zannettim.
Evet.
Babamın beni kucağına alıp hızlıca dışarı çıkardığını ve anneme de oğlanı sen al diye bağırdığını hatırlıyorum. Yerle bir olmak. Tamam, biraz daha.
Yerle bir olmak.
Yerle bir olduğunu görünce bina yıkıldı ama biz yerle bir oldu diyoruz. O zaman deneyi deyimlerden yararlanılmış. Devrik cümlelerden yararlanılmıştır. Okuduğum cümlelerde devrik yoktu ama neydi devrik?
Devrik cümle demek şu demek. E, yüklemi sonda olmayan cümlelere, yargısı sonda olmayan cümlelere biz devrik cümle adını veriyoruz. Mesela kulakları sağır eden bir ses duydum dediğim zaman duydum benim yargım ve cümlenin sonunda yer almış. Eğer duydum ki kulakları sağır eden bir ses falan deseydi duydum başa geleceği için ya da cümlenin herhangi bir yeri son hariç herhangi bir yerinde yer alırsa buna devrik cümle adını veriyoruz.
Mesela hani cümlenin anlamı değişmediği halde siz de sinemaya gelin ya da siz de gelin sinemaya.
Evet.
Yine devrik bir cümle olmuş oluyor.
Devrik bir cümle cümlenin anlamını değiştirmez, sadece vurgulandığı yeri değiştirir.
Peki.
Vurgusunu değiştirir.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Cevap Denizli.
Ben yalnız burada bir şey isteyebilir miyim? Öğrencilere bir ödev verebilir miyiz burada?
Buyurun hocam. A, tabii hocam.
Bunun altında. Ee, bu devrik cümle ve yansımayı. Az önce geçti ya mesela şakır şakır. Ben onu tekrar etmek için e, söylüyorum. Çocuklar biliyorlar değil mi yansıma kelimelerini?
Hı hı. Muhtemelen evet.
Işıl ışıl bir yansıma mıdır? Hayır.
Işıl ışıl yansıma değil. Hmm, şırıl şırıl.
Şırıl şırıl yansıma. Yansımaların kullanıldığı devrik bir cümleyi lütfen yorum kısmına yazın bakalım en güzel cümleleri kimler yazacaklar.
Tamam.